Hepinize neden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız yine arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün bir tane videom geldi. Yani on bir Temmuz Cumartesi günü. Bu videoyu ben yine aynı günde çekiyorum ama siz bu videoyu muhtemelen yarın yayınlanacak. Yarın izliyor olacaksınız arkadaşlar. on bin kupa oldu videosu gelecek dedim ama bu videodan hemen sonra geleceğini hiç tahmin edemedim. Öylesine oynuyordum. Crow'u yirmi rütbe yaptım arkadaşlar video dışında. Çok güzel bir windi. Adamların toplamı kırk yüktü. Bende üç tane yük vardı. İkisini de aldım bir şekilde. O yüzden mutluyum. Ee, şu anda bir on bin kupa olacağım arkadaşlar. Bir on bin olayım. Son üç kupam kaldı arkadaşlar. Bunu sizler sayesinde oldum arkadaşlar. Sizin bana verdiğiniz destekler sayesinde. O video izlenince benim o kadar çok şey oldu ki. Yani izlenmeler bana bildiğin güç verdi. Hele ki o Crow çıkan videomuz gerçekten bana çok moral verdi. Çok hızlı izlenmeler aldı o. Gerçekten hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tip videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Tabi yeni tip videolarda gelecek. Böyle sadece Brawl Stars olmaz. O kadarını da biliyorum yani. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars bir yere kadar. Yorumlara bakıyorum, Roblox oyna istersen işte arkadaşlar yazıyorlar yorumlara. Roblox'u oynarım ama ben değil, kardeşim oynar. Çünkü ben tam oyuna hakim değilim. Ama kardeşim çok güzel oynuyor gerçekten. O oynar. Gerçekten de ben tam sevmiyorum ama siz seviyorsanız oynarız. Hiçbir sıkıntım yok benim için. Yani bu arada Crow. Bu takımlar bizim için sıkıntı değil ama Shelly'nin ultisi varsa büyük sıkıntı bize. Ben tam önüne attım vallahi ultimi. Aldım. Aldım. Ama kilona verdi, neyse. Sıkıntı yok. Amacımız zaten adam öldürmek değil arkadaşlar. on bin oldum arkadaşlar sonunda sizler sayesinde tabii ki de. Yakında on beş bin oldum, yirmi bin oldum videosu da gelecek. Yani yakında demeyeyim de yani gelecek elinde sonunda. Yani bir yirmi bin olacağım arkadaşlar. Bu tip videolar gelecek. Ne bileyim yirmi bin oldum falan filan. Bu arada iki mega kutudan vermemesi gerçekten canım sıktı. Ben de daha da yıldız jetonu bıraktırmadım. O son bir tane mega kutu vardı. Daha da biriktirmedim. yirmi bir yük yaptık. Yeter artık. Kaçmayın. Öleceksiniz, ölün. Arkadaşlar toplam yük sayımız kırk iki. Videoda oluyor bu olay. Şu anda mutluyum. Çünkü abi bu çok basit bir windi. Ve arkadaşlar gözünüzün önünüzde videoda tamı tamına on bin kupa oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on bin kupa oldum. Şimdi bu mega kutuyu açacağım ama Supercell'den gerçekten bir karakter istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya.
beş yazdı arkadaşlar yine. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Kızmayacağım bu sefer Supercell'e. Bu seferlik. Ben vereceğine inanıyorum. Elinde sonunda verecek. Oranlar kaç olmuş? Değişmemiş. Sağlık olsun arkadaşlar. Canımı sıkmıyorum ve on bin altı kupa olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada kulübümüzden bahsettim. Ee, kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dokuz üyemiz var. Bence güzel bir kulüp. kırk altı bin dört yüz altmış dokuz kupa. Güzel bir kulüp. Gelebilirsiniz arkadaşlar kulübümüze. Kusura bakmayın arkadaşlar bildirim sesi geldiyse. Ad rengimizi değiştirelim arkadaşlar. Ben mavi yapacağım ya. Ben mavi severim. Arkadaşlar isterseniz on bin kupadayken bir maç yapalım. on bin kupadayken. Çünkü video çok kısa oldu böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu tip videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımız büyüyecek. Tabii ki de sizler sayesinde. Kanala abone ol tuşuna basmanız benim için yeterli. Paralı değildir. Ücretsizdir. Onu ilk başta söylemek istiyorum. Yani çoğu kişi bence, tabii bu benim fikrim, paralı diye abone olmuyor. Kanal güzel değil diye de abone olmayanlar var ama yani çoğu kişi paralı olduğundan korkabiliyor. Paralı değil arkadaşlar. Ben de bir sürü kanala aboneyim ve paralı değil arkadaşlar. Yani o yüzden kanalımıza abone olabilirsiniz. Onun için hiçbir sıkıntım yok. Bu tip videolar gelecek arkadaşlar. Siz like atarsanız. Bu videoya beş like isteyeceğim. Yavaş yavaş like sayısını arttıracağım. Abone sayımı arttıkça yirmi like'a çıkaracağım tabi sayıyı. Ama siz eğer abone olursanız. Arkadaşlar karakter çıkınca ben herhalde onu size videosunu bir sonraki gün atarım. Çünkü karakter çıktığını alamam. Çünkü bu Mobizen kaydı. Bu tuş her zaman burada olmuyor. Ben siliyorum. Galerimde kayıtlı oluyor. Öyle öyle yüklüyorum. Yeni video bir saat önce yüklendi. O videoyu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. İki tane mega kutu, bir tane büyük kutu açtım. Ve bakın ne oldu. Şimdi söylemeyeyim. Spoiler vermeyeyim. Ama yani tahmin edebiliyorsunuzdur ya. Ufak tefek de olsa bir tahmin vardır kafada. Çünkü yani genellikle e, böyle konuştuğumda ne olacağını tahmin edenler vardır. Bence. Burada hala nasıl üç? Ya Rozacığım git işte ya. Ya Rabbim. Ya hala mı? Oo, bu can yenileyip geliyor ya. Canı azalınca da kaçıyor. Ha, al öldün.
Alsana. What? Alamadı, al. Şimdi o can yenileyecek. Al ya, al. Neyse, artık kupamızı almış olacağız. Çok da şey değil ama ben şuradan bir ulti atacağım ya. Zaten öldüm. Beni öldürsün, ben A F K kalacağım. Öldüm. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Artı yedi kupamızı çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. on bin kupa olmak benim için gayet güzel. Ben bu hesabı yeni hesap olarak açtım ve on bin kupa oldu. Kendi ana hesabım bile bundan düşük. Mutluyum. on bin kupa bir hesabım oldu. Kusura bakmayın. Hmm. Gerçekten çok mutluyum. Siz de videomuzu izlerseniz daha çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi tamam. Siz yokken ben yine görevler yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Ama kutu biriktirme olayını artık yapmamayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten sabırsızlanıyorum ve o biriktirme olayı benim için şöyle şey oluyor. Hmm. Hadi iki kademe üç kademe biriktiririm ama sonrası zor. Çünkü ben beş arkadaşlar hatırlarsanız burada yaklaşık ben üç tane büyük kutu, iki tane beş kutu, bir tane mega kutu açtım. Mega'dan yedi yazdı. Sonra da iki aksesuar verdi ve bunu özdü. Bu yüzden bakın altı seviye bir, iki, üç tane karakterim var ama ben onlara basmayacağım. Bu arada da dükkana yeni bir aksesuar geldiği anda alacağım ki karakter çıksın arkadaşlar. Yeni kostümler de alacağım, hiç merak etmeyin. Taşı biriktiriyoruz zaten. seksen taşlık kostüm atıyorum mesela Leonard kalıbı otuz dozu düştüğü anda ben satın alıyorum direkt onu. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. on bin kupa olduk. Hepiniz bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.